Böyle bir rant olmaz. 250 milyon YTL'ye düşük bir imar izniyle al. Üstelik de kamudan al. Sonra bunun imar izni özel sektöre geçtikten sonra, Aydın Doğan'a geçtikten sonra değişsin ve ortada ortaya çıkan 3 milyar dolar rantı Aydın Doğan o değil. Aydın Doğan üstü bu. Ucuza al. Medya gücünü kullan. Medya gücünü kullanarak büyük rant elde et. Ben medya gücümü kullanarak canımın istediğini yaparım. Petrol ofisinin hisselerini İş Bankası'ndan 3.30 paraya al aldıktan hemen sonra üç misli fiyata yabancı yasak. O günkü yayınlara baksınlar. O gün Doğan grubunun bir henüz Doğan grubunda görünmeyen ama Doğan grubuna ait bir gazete o dönemde İş Bankası'nın yönetim kurulu üyeleri, yönetim kurulu başkanı ve İş Bankası'nda hissesi bulunan partinin yöneticileriyle ne ne yayınlar yapıldı ve o yayınlardan sonra nasıl oldu İş Bankası Petrol Petrovis'teki hisselerini sattı. Onu bir herkes görsün. Yani Fatih Altaylı Başbakan, Aydın Doğan'ın gazetelerinde uzun yaptı, yıllar yazar ve yönetici olarak görev yapmış bir gazeteci. Bir Aydın Doğan'ın medya gücünü çıkarları için evet, nasıl kullandığını evet, en iyi bilen biri, birkaç isimden biri. Ben, biri. Altaylı Haber Türk kanalında Hilton arazisi hakkında bildiklerini anlattı. İş adam olarak talepte bulunursun. Yasal, legal talepte bulunursun. Ama medyanı kullanarak yasal olmayan ya da ahlaki olmayan talepleri bulunabilir miyiz? Şimdi bu Hilton işi ahlaki mi? Ya? 250 yıl al, 3 milyar dolar para kazan bir kalemde veya 2 milyar dolar para kazan bir kalemde. E başkaları enayi mi? Türkiye'deki bütün medyası olmayan iş adamları salak mı? Niye girmiyorlar bu işe? Gir, girseler o, o, onlara verecek mi bu izin? Veya onlar bu izin için gidip bastırabilecekler mi? Başbakanlar randevu alıp ağlayıp sırlayabilecekler mi? Ya da alamadıkları zaman izni mi? İşte sadece söyledim. Hilton değil. Altaylı'ya göre Doğan Medya'sının Diyar, bir bir patronun çıkarları için DB'ye girdiği başka dördüncü, dördüncü, dördüncü. büyük projeler de var. Poaşi ailesi bir onlardan biri. İş Bankası'nın eeedan Poaş'ın %50'sini Aydın Doğan yaklaşık 550 milyon dolar bedelle satın almış. Daha sonra yüzde %33'ünü 1 milyar euro bedelle e, bir Avusturya firmasına satmıştı. Bu satın alma işleminden önce İş Bankası'nın buna pek yanaşmadığı e, söyleniyordu. E, haklı da yanaşmadı çünkü İş Bankası %50 sahipti ve Petrol ofisi giderek değer kazanıyordu. Ancak Aydın Doğan'ın sıkıştırmaları sonucunda İş Bankası elindeki hisseleri satın aldığı bedelli yani o kadar yatırım yapılmış, o kadar şirket değer kazanmışken satın aldığı bedelli üstelik de vadeli olarak Aydın Doğan'a Doğan grubuna sattı. O dönemde bilmiyorum hatırlayacak mıdır e, izleyiciler, e, Vatan Gazetesi o sıralarda bağımsız gazetecilik yaptığını söyleyen ancak ardından e, bağımsız gazetecilik yapmadığı ortaya çıkan Doğan grubuna e, geçen Vatan Gazetesi'nde o dönemde önce İş Bankası Genel Müdürü Ersin Özince hakkında. Ardından İş Bankası sandığının başındaki ve yönetim kurulu e, yanlış bilmiyorsun hatırlamıyorsan başkanı e, Metin Tiryaki hakkında e, ağır yayınlar yapıldı e, Vatan Gazetesi'nde ve bunların sonucunda da sonun sonrasında da İş Bankası elindeki Petrovis hisselerini e, Doğan grubuna sattı. Fatih Altaylı Aydın Doğan'ın Erdoğan'a verdiği cevabı değerlendirdi. Doğan'ın başbakan de, şantaj de, yapıyor iddiası için asıl evet, şantajı Aydın Doğan yapıyor dedi. Kardeşim, kardeşim. O medya grubunun da Medya ile başka işler yapması hoş bir şeydi değil. Yani siz ne, ne hakla kalkıp da Hilton için inanılmaz bir imar talebi de bulunuyorsunuz. O zaman de, sabahtan aşağıda ki biz bunu habercilik açısından yaptık. Kimse inanmaz. Çünkü yaparlar, im imar izi çıkar, seçimde destek gider arkasından sonra bir daha, bir de doymak bilmez bir tavırla gittikleri için e, yarın tekrar, yarın tekrar. Şimdi Sayın Doğan diyor ki başbakan bize şantaj yapıyor diyor. E peki sizin yıllardır yaptığınız ne? Çeşitli hükümetlere e, belki bu hükümete de sayın başbakan öyle diyor. E, nedir yani? O, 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 ne? Doğan grubu da evdeki medya gücüyle müthiş bir şantaj yapmıyor mu? Haber şantaj yapmıyor merkezin üzerinde. Bütün medyayı kontrol altına almak istemiyor mu? Fatih Altaylı Aydın Doğan'ı tanımlamak için ilginç bir, bir benzetme yaptı. Maren... Doğan'ı Alaaddin Çakıcı'ya benzetti. Aydın Doğan onun bunun haksız rekabetinden şikayet eder kendince. En büyük haksız rekabet kendisi işte buradan bu paraları kazandığı zaman Aydın Doğan Türkiye'deki bütün iş adamlarının, bütün sanayicilerin karşısına dikili veriyor. Alaaddin Çakıcı oluyor bir anlamda. İş dünyasının Alaaddin Çakıcısı oluyor. Bu söz de bana ait değil. İzmirli bir şey bana ait. Ne oluyor ondan sonra? Sen onu yapabilirsin, sen onu yapamazsın. Ben senin işini bozarım. Ve kendini bir anda Türkiye'de Güçler üstü, siyaset üstü, ekonomi üstü, iş dünyası üstü bir yere konumluyor. Bu herkese zarar veriyor. Yani, Bu sözler Aydın Doğan'ı yakından zarar tanıyan eski bir yöneticisinin herkide tespitleri. Fatih Altaylı'nın son tespiti ise varsa, Aydın Doğan'ın bundan evet. sonra ne yapacağına dair. Bu hükümet benim üstüme giriyor. Ya sen temiz bir gıcır gıcır medya patronusunda o yüzden miktidar senin üstüne geliyor? Sen hiçbir şey yapmadın mı? Peki niye o zaman Hilton için imar izni istiyorsun?